Nasıl daha net?
Kendin de ayarlayabilirsin.
Kendim ayarla. Ben göremiyorum ya. Şunu al bakalım.
Çubuk.
Bunu da ver. Dur bakalım bir yerini ayarlayalım sana. Hı. Tamam. Şimdi bak bu parmağının altında bir tuş var. Gördün mü? Şimdi bak nokta var bir tane. O noktayı getirip o parmağın altındaki tuşla astronot seçmeni istiyorum.
Şey, ışık da var ya arkada, karanlık çıkıyor.
Şöyle. Tamam, şimdi oka bas. Yes'e bas. Birazdan başlayacak. yirmi saniye sonra falan başlayacak. Ben tarif edeceğim sana. Net görüyor musun şu an? Tamam. Şuradaki görüntüyü görüyor, görecek.
Ben başlamadım.
Ellerini tertemiz. Şunların yerini değiştirelim. Bak şimdi biraz önceki bastığın tuş vardı ya. Ona bas bir. Bak elin açıp, açılıp kapanacak.
<laughs>
İleride sarı bir tane çubuk var, görüyor musun? Önünde.
Sarı.
Hı hı. Bak ön, önünde. Bak şurada. Heh. Onu yakalamanı istiyorum senden.
Sarı çubuğu tut.
Aynen yakala. Çek kendini. Kendini çek böyle kolunla. Hı. Şimdi bırak onu. Şimdi birazdan bir tane kanca gelecek yanına. Yakala onu. O sarı çubuğu az. Altındaki. Tamam. Şimdi bak önünde bir kapak açılacak. Bekle birazcık. Şimdi o kapağın altında da bir tane çubuk var. Onu da yakala. Tamam. Çek kendini. Sonra o beyaz kapağı da it diğer elinle. İtebilirsin biraz daha. Çekip kendini şimdi dışarıya doğru at. Tamam. Bırakabilirsin eline. Şunu bırakabilirsin. Hı, tamam. Şimdi bak. Bir daha bir yap aynısını. Dur. Bak şu aşağıdaki çubuğu yakala. Tamam. Şimdi dışarıya doğru çıkmaya çalış. Böyle çekerek kendini. Tamam. Bırak şimdi elini. Tamam. Bak şimdi yeşil çubuk var bir tane. Onu yakala. Çek kendine. Şimdi bırak. Sağında bir astronot gelecek birazdan. Dünyayı görüyor musun? Gerçek gibi mi? Şimdi bir astronot gelecek, onu bekle. Ha, geldi. Şimdi astronot gitsin, devam edeceğiz.
Bu Uluslararası Uzay İstasyonu'nun birebir aynısı. Gökyüzünde bunun aynısı var. Onun içinde de astronotlar var şu an.
Gitti.
Gitti. Şimdi tekrardan o yeşil çubuktan çek kendine. Çek. Şöyle. Yok. Şöyle bırak eline. Şimdi merdiven gibi bak. Yukarıda çubuklar var. Merdiven gibi tırman oradan. O çubuklarla. Evet. Tırman. Yukarıdakilere tutun. Biraz daha alın. Tamam. Bırak diğer elini. Salacak kendini o. Tamam bırak. İki eline bırak. Şimdi yer çekimine gideceğim. Heh, tamam. Şimdi tut. Tamam. Şimdi sağında var. Sağ tarafında, bu tarafta. Onu yakala. Devam et. Bunu bırakabilirsin. Çek kendini. Şimdi tam yukarıda var bir tane. Bırak, bırakabilirsin şimdi iki elinle. Süz, süzüleceksin biraz. Hı. O yukarıdakini yakala.
Bir şey oldu.
Yakalayabilirsin onu.
Bir şey gidiyor.
Onun, onun üzerine bineceğim biraz sonra. Evet, devam et. O gelen çubuk gibi bir şey var ya, ona doğru ilerle. Çok iyi. Bak şimdi dik karşında var bir tane çubuğun üzerinde.
Evet.
Şimdi onu ona doğru süzülmeni istiyorum. Bekle, yavaş yavaş süzüleceksin oraya. Bak şurada var bir tane. Heh. Onu yakala. Evet. Yakala. Çek kendini. Yukarıda var şimdi. Yukarıya bak. Onu yakala. Evet. Tutun. Tamam. Yukarıda bir tane daha var. Bu elini bırakabilirsin. O yukarıdakine doğru it kendini bir daha. Evet, süper. Şimdi biraz sonra dünya üzerinde hareket etmeye başlayacaksın. Biraz dünyaya bak istiyorsan. Şu an neredeyiz?
Güneş su uzaya çıktın.
Aa, bak hatta şanslısın. Sola doğru bak bir. Bak şu tarafa doğru bak. Galiba yok, Türkiye'de değilmişiz. Arada denk geliyor Türkiye. El sallayabilirsin bize. Dünyaya.
Dünyaya el salla. <laughs> Alper Gezer Avcı. <laughs>
Şimdi hareket etmeye başlayacak. Gerçek gibi mi?
Hı hı. Annem yine olsaydı bayılırdı.
Bak şimdi biraz sonra güneş batacak. Ne kadar hızlı battığını göreceksin. Bak sağ tarafta bir yerde fırtına var dünyada, görüyor musun? Bak şimşekler.
Şey, şu an burada bir etkinlik yapılıyor da gidişle birlikte yerseniz.
Neler görüyorsun Güneş Su?
Çok garip. Aşağı doğru iniyor.
Bak ön tarafına bak, bu tarafa bak. Bak güneşi görüyor musun? Ne kadar hızlı batıyor. Dünya karardı. Şimdi o sarıyı yakalamanı istiyorum.
Biraz daha ileri at elini.
Tutundum. Çek kendini, bir tane kanca gelecek yine. Bekle. Kancayı yakala. O sarı çubuğa tak. Başarıyla tamamladım görevi.
Hmm.
Çıkartıyorum.
<laughs>
Nasıl? Sevindin mi?
Uzaya çıktın durduk yere. <laughs> Beğendin mi?
Ben
<laughs> Teşekkür et herkese.